Hemen. Çünkü bayağı bir az şeyimiz var. Çünkü saat 5 dakikada çıkacaksınız hemen. Çünkü bugün çok güzel bir gün. Neyse hadi başlıyorum. Birinci soru, ikinci soruyu yapacaksınız. Hemen yazıyorum şimdi. İki tane. Yukarıdaki çocuğun kardeşler için, alttaki sizin için yazamıyorum. Evet. Yazamıyorum. 6 ile çarpacaksınız bunu. Yerinde 2 ile 22 ile 2'yi çarpacaksınız. Hemen çıkalım. Ya. Hocam biz yazdık. Ne yazdınız bilmiyorum. Neyse ben hemen siliyorum şu tahtayı. Çünkü başka konulara da geçeceğiz. Sil sil sil. Tamamdır. <sighs> Şimdi çocuklar, bu midemizdeki şeylerdendir. Bu da başka bir şey değil. Konuşur, konuşur ve 5 dakika. 5 dakika olur. Aa, çocuklar 5 dakika olmuş. Hadi gidebilirsiniz evlerinize. Bin şükür. Bin şükür, cidden bin şükür. Hadi gidelim ya. Gelin. Tamam geliyorum. Ben ikinizin de çantasını aldım. Tek bir tanesini almamıştım. Tamam hocam hadi bay bay. Gidiyoruz. Bay bay arkadaşlar. Bugün cumaydı. Ha. Ya benim bir işi kucağıma açıyor. Tamam hadi gidelim. Aa, bir tane konser diye bir yer açılmış. Oraya gidelim mi? Evet hadi gidelim. Geldik mi abla ya? Geldik kardeşim. İlk önce bir şey üstümüzü böyle temizliyoruz. Tamamdır. Hiçbir şey yok. Girebilirsiniz. Hadi gelin. Gidiyoruz. Have you? Have you?
Hadi gelin. Bakalım neler varmış burada. Ben çok sıkıştım. Tamam kardeşim, burada tuvalet var. Çantanı ver, hadi sen tuvalete git. Sakın bakmayın ya. Hayır, ben yapamam. Bitti. Tamam. Tamamdır. Hadi gidelim. Bir şeyin yok artık değil mi? Yok abla, yok yok. İyi, hadi gidelim. Umarım. Bakın burada saç yapma yeri var. Yok ya, ben saçımı yapmayacağım ben de. Ben de yapmayacağım zaten. Ben bu saçı çok seviyorum. Ben de bu saçı. Herkes sevdiği saçı seviyor. İlk önce bir fotoğraf çekek hadi. Bakın çok tatlı olduk. Neyse hadi gel. Ya, ikinci kata gidelim. Oradan oraya nasıl atladım bu çıkmadan önce? Ne bileyim ben. Hadi gidelim. Whee! Geldik. Geldik geldik geldik. Hadi gidelim. Hadi burada biz de dans edelim. Yaşasın. Şunu bari çantaya koyalım. Girmiyor. Neyse hadi gel gidelim. Beni kucağıma alın. Ay, gelsene. Tamamdır, geliyorum. Hadi gelin. Gelsene. Tamam, geliyorum ya. Hadi dans ediyoruz. Buraya bırakalım. Yuhuu! Çok güzel bir ortamdayız. Dans ederler, ederler, ederler. Ve akşam olur. Yaşasın! Çok eğlenceli. Evet, çok eğlenceli. Yuhuu! Aa kızlar, çok erken oldu mu? Hemen eve gitmemiz gerekiyor. Hadi gidiyoruz eve. Hadi gelin gidelim.
Çabuk gitmemiz gerekiyor. Hadi. Lan! Beni unuttunuz. Ben gelmeden nereye gidiyorsunuz lan? Hadi girişe gidelim. Hadi gidiyoruz. Geldik. Hadi in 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 in. Hadi in. İn gidiyoruz. Çabuk eve gitmemiz gerekiyor. Birazcık daha kalabilirsiniz. Yok ya biz eve gidelim. Hayır ya. Birazcık daha kalın. Ama bizim eve gitmemiz gerekiyor. Cidden. Çünkü bizim annemiz merak eder. Tamam hadi geç. Hadi geçelim. Gitmemiz gerekiyor. Hemen gidelim. Öf bu çocuklar nerede kaldılar ya? Hemen zile basmamız gerekiyor. Hemen. Şimdi ben ona hesabını soracağım. Dur ilk önce. Gelin kızlar içeri. Siz bu saate kadar neredeydiniz? Anne, bir tane yere gitmiştik de çok kaldık ya. Özür dileriz. Bir daha da geç kalmayın. Sizi çok merak ettim. Tamam anne. Geç kalmayız. Bak buraya gittik. Tamam güzel bir yer de ama çok geç kaldınız. Saatin kaç olduğunu farkında mısınız? Farkındayız anne. Evet. Tamam bu seferlik affettim. Ama çok geç, bir daha çok geç kalırsanız affetmem, haberiniz olsun. Ben bunu da yukarıya çıkartayım, bir şey yapayım. Ben çantamı sürekli buraya bırakıyorum. O yüzden çantamı alacağım. Çantamı alamıyorum. Şuşadım. Çok şişirdim hatta. Şişeyim biraz. Ya çekilin, kartımı almadım. Hadi gideyim ben. Anne babam yok. Babam yukarıda kızım. Ha tamam. Hadi bineyim ben. Ben de bineyim bari. Yok yat. Siz yemek yiyin. Bunu da bana verin. Çantalarınızı da buraya koyalım. Koyun. Ben şimdi götürürüm onu. Tamam anne. Hadi gelin biz yemek yiyelim. Hadi. Kardeşim bu sefer sen buraya oturacaksın.
Ne yiyeceğiz ki? Yiyecek bir şey de kalmamış. Sadece çikolata var. Bir çok çikolata yiyek. Çık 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 çık. Ben kendimi açtım bile. Alın. Yarın alışveriş yaparız. Evet. Çok güzel. Neyse. Hadi gidelim yukarı. Bir dakika annem. Anne. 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 Annem gitmiş. Yukarı kata. Tam gitmemiş hala bir de. Ben bir yukarıya basacağım. Annem gitsin ilk önce, sonra biz gidelim. İp. Ha, ben şükür yukarıya çıktım. Dışarıda basma şeyi dışarıda. Aa, kızın çantası kaldı. Babası burada uyumuyor. Neyse ben. Şimdi onu bularım. Bir şey söylerim benim. Yürü gideyim. Bunları da buraya bırakayım. Ben de uyuyayım artık. Babası şimdi gelir zaten. Hadi uyuyayım ben. Biz de geldik. Babam da geldi. Hadi baba sen uyu. Biz de uyuyacağız zaten birazdan. Lan bu adam direkt uyudu. Neyse biz gidelim. Bir kişi. Bir dakika. Diğeri nerede? Neyse bir uyuyak. O gelir birazdan. Hemen üstümü giyineyim. Zaten yarın okul yok. Şaka var. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Beni unuttular aşağıda ya. Direkt bastılar gittiler. Beni unuttular. Siz niye beni aşağıda unutuyorsunuz? Beni zannettik. Bir daha yaparsan öldürürüm seni. Ben uyuyorum. Uyu. Niye bağırıyorsun bana? Canım istiyor. Şunu giyeceğim.
Bunu katladım ya yanlışlıkla. Neyse uyuyacağım ben. Senin de üstüne giyiniye gidip yatalım. Yattıralım seni. Bana krem sür. Güneş kremi mi sürüyorsun Allah için ya? Al. Uyuma tokanı da tak. Uyu. Tamam, ben uyuyorum. Uyudu. Şimdi sıra bende. Bunu giyeceğim. Yok bu. Yok bu. Tamam, giydiğime göre yatabilirim. Ama şakamı takarım. Tamam, şimdi yatabilirim. O sırada anne babanın uyuma şeyi. Emre! Efendim Selin ya. Bir sussana. Horlama diyorum yani. Çok horluyorsun. Ne ya, ne yaptık? Bir şey yapmadın da. Sonunda seni aşağı kata göndereceğim, yemin ederim ha. Niye? Horladığın için. Aşağıda horla. Allah Allah. Tamam, sus hadi uyu. Uyuyor zaten. Onlar konuşa konuşa gündüz olur. Emre kalk. Senin yüzünden zaten uyuyamadım. Hadi kalksana. Tamam kalktım ya. Allah Allah, ne bağırıyorsun? Telefonu al. Çık hadi. Çık. Üstümü giyineceğim. Şimdi hepsi bununla kaplı. Ben bunu giyeceğim. Emre girebilirsin. Tamam giriyorum. Bir daha beni şuraya fırlatma lütfen. Sen git. Şimdi ben giyineceğim. Yok ya, bunu giyeceğim. Tamam sen de gel. Aa, annem arıyor. Seni kim arıyor? Babam arıyor. Hadi açalım. Alo anne, ne oldu? Kızım ben seni çok özledim. O yüzden sizin eve geliyorum. Anne sen şaka mısın? Hayır kızım, şaka yapmıyorum. Gerçek diyorum. Tamam anne. Tamam anne gel. Tamam kızım, öptüm seni. Bay bay. Bay bay. Mesajlanacağım biraz birisiyle. Bak. Sakın erkek olmasın, öldürürüm seni ha. Tamam ya, erkek değil Emre sen de.
Tamam hadi. Ben açayım. Alo. Baba. Emreciğim, seni çok özledim. Ben seni özledim de baba. Eve mi geleceksin bizim eve? Nereden bildin? Ben bilirim baba. Evet. Torunlarımı görmeye geleceğim. Senin çocukların da oluyor o. Neyse. Neyse. Neyse ne. İşte. Geliyorum. Tamam gel baba. Tatlılar falan yaparız sana. Hadi bay bay. Bay bay. <sighs> Yine kim arıyor? <laughs> Bilmiyorum. <sighs> İrem arıyor. Ve ben bu kızı sevmiyorum. Kapattım yüzüme. Kapattığım da iyi oldu. Ben kızların makyaj malzemelerini mi kullansam? Kullanmıyor. Bir şey olmaz. Tamam ben gidip kullanayım. Dikkatli şekilde. Kaçayım, kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaçtım. <laughs> Bakalım ne var. Şimdi. Ojemizi, rujumuzu sürelim. Ne ojesi lan? Şimdi oje sürelim. Şu telefonu da bırak. Tamam. Şimdi par sürelim gözümüze. Hop hop. Ah! Kapatamadım. Şimdi sıra allıkta. Allık yapacağım. Hop. Hop. Tamam. Dur. Ben bunları geri yerine koyacağım. Geleceğim. Ben gidelim. Koyayım şuraya da. Kızım hadi kalkın. Öf anne ya, kalkmak istemiyorum ben. Ben de anne ya, ne istiyorsun yine? Kızım. Hadi kalkın, misafirlerimiz var. Ne? Makyaj malzemelerimi kullanmadın değil mi? Kullandım valla. Anne o ikimizin de. E kızım size var zaten, Allah Allah. Çok kullanmadım. Azıcık kullandım. Belli oluyor zaten. Tamam kızım, diğerlerini de uyandıracağım. Git uyandır hadi, bir sürü üstümüzü giyineceğiz. Hadi gel üstümüzü giyinek.
Ben bunu giymek istiyorum. Ya dışarıya mı çıkıyoruz? Hayır. Ne giyinebilirim başka? Allah Allah. Sen de hemen bana kızıyorsun. Sinir ettiriyorsun. Bak giydim bir şeyler işte. Anne, karşımın tokasını alacağım. Çok tatlı oldu bu be. Tam bu bence dur. Ben ne giysem şu arkadakini giyeceğim ben de. Bunu da koyayım. Tamam hadi makyaj malzememizden makyaj yapalım. Ojelerimizi sürelim. Sür sür sür. Şimdi sıra allıkta. Tamam ben de süreyim. Ay kapattım. Kapattım. İyi. Anne bunu kullandın değil mi? Evet kızım bunu kullandım. Doğrusunu kullanmışsın. Aferin. Hemen sürelim. Tamam. De ben de seninkini süreyim. Tamam. Ruj falan süreceğim. Ben bu ruju süreceğim, sen o ruju sür. Anne sen bu ruju mu kullandın? Evet. Anne ya bu benim en sevdiğim rujdu. Onu bitirmek istemiyorum. Kızım yenisini alırız, bir şey olmaz. Tamam. Tamamdır, ben de sürdüm. Tamam artık kapatabiliriz. Parfümler sıkalım. Ben kendime sıktım. Kardeşimin tokası bana çok yakıştı. Ben de kişi de kardeşim sana kızacak. Yok kışmam. Yok kışmam. Sen ne ara uyandın? Ben uyanırım. Misafir gelecekmiş. Duydum. Evet kızım misafir gelecek. İyi. Hemen bayramlık üstlerimi giyeceğim ben. Kızım onlar bayramlık. Öyle diye direkt giy demedik yani. Ama ben giyeceğim, bana ne. Şimdi nerede benim şeyim? Neyse bir yere koydum ben onu. Ben başka bir tane giyeceğim. Bunun altına yakıştıracağım bir şey.
Ben bunu giyeceğim üstüme. Veya bunu. Evet, ben bunu giyeceğim. Bir kişi bana. Ay, tokamla çok uyumlu oldu. Kızım ama bayramlık üstün valizde. Valizi de çıkartamam şu an. Üf, anne ya. Bayramlığımı çıkarsan ne olur? Çıkartamam şimdi kızım. O kadar sakladım. Şimdi sen üstünü giydin. Bak sen bunu tak. Al biberonunda. Film açayım sana, film izle. Tamam anne. Dur yastık koyalım altına. Şöyle oturursun. Şimdi ne istersin? Haberleri aç. Çok ışık oldu. Bir tane ışık açayım. Tamam. Bunu iste kızım. Ay bir çok eğlenceli bir film. Anne bana da bundan alır mısın? Kızım ondan alamam maalesef. Evet kardeşim, onlar çok pahalı. Kaç lira? 60. Ucuz. Sana göre ucuz. Bize göre pahalı. Küçük o. Küçük o da para saymayı bilmiyor. Kızım. Efendim. Hadi misafirler gelecek. Çekilin. Çıkın lan odamdan. Üstüme giyineceğim. Neyse buna giyeyim. Neyse ben giyindim, slime'la oynayacağım. Slime'ımı çıkartabilsem. Çıkmıyor. En sinir olduğum şey. Neyse ben bununla oynayacağım. Neyse boş vereceğim ya. Bir şey yapmadık. Karşım burada oturup slime'la oynuyorum, haberin olsun. Tamam. Ben burada filmimi izliyorum. Filmimi bölme. Emre. Ne? Kimle mesajlaşıyorsun yine? Hiç kimse. Bakayım. Erkeklerle. Al. Ya telefonu kapattın. E bir şey olmaz. Geri açarsın. Allah Allah. Geri açtığında ölür müsün? Evet ölürüm.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hadi gelin kızım. Biz de burada yemek yiyeceğiz. Yani burada. İyi. Buna yemek değil. Abur cubur ama neyse boş verin. Bir şey olmaz. Ben de aynı şeyi almadın değil mi? Yok. Benimkisi bu. Benimkisi de bu. Anneminki de bu. <laughs> Uy, üzülü üzülü. Öcü değil ki onlar. Şaka şeyi. Şaka o. Tamam. Ben öcü diyeceğim Allah. Yemedim. Benimki de canavar çıktı. Neyse. Canavarları yiyeceğim. Yiyemiyorum ama. Bugün alışverişe gideceğiz. Bakalım. Sadece ikimiz. Üçümüz pardon. Kardeşim de gelsin. Evet. Tamam. Kızım. Efendim anne. Gel. Ne oluyor? Sen de bizle geliyorsun. Hadi çıkalım. Bir şeyler alacağız. Alışveriş yapacağız. Hadi birinci kata bittim. Tamam kızım geldik. Hadi. Alışveriş yapıyoruz. Bizim para çekmemiz gerekiyor anne. Çok güzel. Evet, zaten hemen parayı vermemiz gerek. Ben hemen parayı vereyim size. Her istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Tamam. Anne hadi gelin. Bir şeyler alalım. Tamam geliyoruz. Yumurta var mı? Evet. Tabii ki var. Evdeki dolaptaki bütün eşyaları çıkartıp yenilerini koyacağız çünkü. Süt mesela bitmiş ama paketi içinde. Ben sürekli süt alıyorum. Ben çok seviyorum. Şeker alsak mı ki? Yok anne ya, gerek yok. Neyse biz şimdi makarna. İki tane makarna alalım. Ondan sonra da bundan alalım. Hızlı alak bence. Bence de. Paket al. Bu ikinci paket lazım. İyi. İkinci paketi ben alırım. Çekil. Bir tane yeter bundan. Bunu da alak. Bundan hepsini alak. Hepsinden bir tane yeter. Tamam yeter.
Çok abartmayak. Çok abartmayak. Biz çok abarttık. Ekmekten alacağım. Etten alacağım. Çünkü hamburger yaparız. <laughs> Akşama hamburger var, haberiniz olsun. Biliyoruz. Herhalde. İyi. Biz burada dikilip bekliyoruz sadece. Bekleyeceksiniz. Bize ne, Allah Allah. Bir tane patates yeter karşım için. Patates püresi yapalım. Neyse. Başka yere gidecek miyiz anne? Evet, gideceğiz. Şimdi gidelim. Gidelim, gidiyoruz. Başka yere gittikten orada görüşürüz.